Almanya'da kendi işimi kurmak istiyorum. Hem Almanya'ya yerleşmek hem de sürekli Türkiye'ye gidip gelebilmek istiyorum. Ancak henüz Almanya'ya bile gidemedim. Bunu nasıl yapabilirim? Gelin bütün seçeneklere birlikte bir göz atalım. Evet arkadaşlar, Almanya'ya taşınan herkesin hayali Almanya'da çalışmak değil aslında. Almanya'da kendi işini kurmak isteyen çok fazla insan var. O yüzden bununla ilgili bir video çekmek istedim. Bunun teknik olarak nasıl mümkün olabileceğiyle ilgili hangi alternatifleri takip etmeniz gerektiğiyle alakalı bir video yapmak istedim. Almanya'nın sosyal yaşam koşulları, sosyal imkanları çalışanlar için çok çok yüksek ama kendi işini kurmak isteyenler için de tabii ki apayrı güzellikler ve zorluklar mevcut. Şimdi şuna bakalım. Türkiye'de yaşıyorsunuz, henüz Almanya'ya gitmediniz ama kendi işinizi Almanya'da yapmak istiyorsunuz ve gidip gelebilmek istiyorsunuz özgürce. Yani işte yılda iki hafta, üç hafta, beş altı hafta diyelim ya da tatile gelmek istemiyorsunuz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunun tabii ki bir numaralı yöntemi bir şirket kurmaktır. Yatırımcı vizesiyle Almanya'ya gitmektir. Bu aslında teoride kolay, pratikte çok da kolay olmayan bir şeydir. Bunun için yüksek yatırımlar gerekir. Minimum yüz K tavsiye edilen, hatta iki yüz iki yüz elli K bile, yani bin euro gibi bir rakamlar söylenebilir. Bu Almanya'da istihdam yaratmanız gerekir. Bölgesel ihtiyacı karşı-, karşılamanız gerekir. Bunu biliyorsunuz zaten daha önceki videolarımda da var, şirket kurma ile ilgili videolarımda. Bu konu onunla alakalı birazcık. Siz yatırımcı olarak kendi işinizi Almanya'da kurarsanız o zaman zaten bu özgürlüğü otomatik olarak hemen yatırımcı vizesiyle kendiniz ve aileniz için elde etmiş oluyorsunuz. Yasalar değişebilir. Yeni göç yasaları bekliyoruz ama şu anki koşullarda bu üç yıl bu şekilde devam ediyor. üçüncü yılın sonunda sınırsız oturma izni alıyorsunuz ve ondan sonra artık zaten istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Temelde aslında yatırımcı vizesiyle gelmiyorsanız Almanya'ya ya sınırsız oturma izniniz olmalı ya da vatandaşlığınız olmalı. Bu bir şirket açabilmek ve özgürce gidip gelebilmek için. Ya da diğer opsiyonlar neler olabilir? Şimdi bir de onlara bakalım. Almanya'da okul için bulunuyor olabilirsiniz ya da Almanya'ya okul için gelebilirsiniz. Almanya'da lisansınızı bitirdiniz ya da yüksek lisansınızı bitirdiniz. Bu mes-, bu okulları bitirdikten sonra Almanya'da mavi kartlı bir iş bulursanız şu anda yirmi bir ay sonra sınırsız oturma izni alabiliyorsunuz. B bir Almancanız da varsa. Yoksa bu otuz üç ay. yirmi bir ay oldukça kısa bir süre. En kısa süre diyebilirim sınırsız oturma izni için. Özel statülerde size bir sınırsız oturma izni verilmiyorsa yirmi bir ay en kısa hızlı oturuma giden süredir aslında, mavi kart daha doğrusu. Okuldan sonra mavi kartla yirmi bir ay çalışırsanız yirmi birinci ayın sonunda sınırsız oturma izninizi aldınız mı ondan sonra artık işi bırakabilirsiniz ve siz de kendi işinizi yapmaya başlayabilir, devam edebilirsiniz. Kurduğunuz şirketin sermayesi artık önemli değil. bir euroluk bir şirketle de iş yapabilirsiniz. İş yapmayabilirsiniz. Hiçbir şey yapmayabilirsiniz. İşsizlik maaşı alabilirsiniz belki. Yani her şeyi yapabilirsiniz ama kendi işinizi kurup gidip gelebilme özgürlüğünü Yakalamak istiyorsanız dediğim gibi en kısa yol aslında okul sonrası mavi kartla burada bulunmaktır ve mavi karttan sonra sınırsız oturma izni almaktır. Tabii bu şu şekilde de düşünülebilir. Almanya'da okumak zorunda değilsiniz. Koşulları sağlıyorsanız direkt mavi kartla gelebilirsiniz. Mavi kartla işiniz bittikten sonra sınırsız oturuma geçince kendi işinizi kurup böyle bir sisteme, böyle bir düzene de geçebilirsiniz. Bu da opsiyonlardan bir tanesi. Peki bunları da yapamıyoruz diyelim. Başka ne olabilir? İmkansız mı? Aslında çok imkansız değil. Siz okumak için geldiniz diyelim ya da siz çalışmak için geldiniz ama mavi kartla gelemediniz. Hemşire olabilirsiniz ya da iki yıllık mezun olabilirsiniz, lise mezunu olabilirsiniz. Ara mesleklerden birine sahip olabilirsiniz ve diyelim ki mavi kart alamadınız. Alamadan gelebiliyorsunuz. O zaman aile birleşimi durumunda, bu tabii ki eşler için geç, çiftler için geçerli. Eşiniz genellikle her şeyi yapmaya izinli oluyor. Yani siz o işte çalışmak zorundasınız ama eşiniz her şeyi yapabilir. Yani kendi adına bir şirket kurabilir. Hem de sermayesi hiç önemli olmadan. Böylece eşiniz üzerinden bu özgürlüğü, bu şirketi kurmuş, bu sistemin altyapısını sağlamış olursunuz. Eşiniz para kazanmaya başladıktan sonra gerekli koşullar sağlandığında oturum izniniz eşinizin üzerine dönebilir ya da siz hangi sebeple geldiyseniz o süreci tamamlayıp sınırsız oturuma geçebilirsiniz. Sınırsız oturuma geçtiğinizde çoktan şirket kurulmuş, para kazanan, işleyen bir şirket olur eşinizin üzerinden yapıldığı için. Böyle bir şey düşünülebilir. Bunu yapan çok insanla karşılaşıyoruz. Bu da bu yolun bir alternatif çözümü olabilir arkadaşlar. Şimdi aslında temelde mantık aynı. Çok kolay değil. Uzun vadeli bir plan bu. Kendi işinizi kurmak, sürekli gidip gelmek, özgür olmak, işte bu ideal yaşam aslında. Hem Avrupa'da özgürce istediğiniz gibi dolaşabilmek hem de Türkiye'de istediğiniz gibi kalabilmek. Bununla ilgili aslında yapmanız gereken şey kendi işinize sahip olmak ve Almanya'da sınırsız oturma izni ya da vatandaşlığa sahip olmak arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Mavi kartlar için durum biraz daha esnektir. on iki ay boyunca başka bir ülkede kalabilirsiniz. Genelde o kadar uzun süre kimse kalmıyor ama hani böyle bir durumda on iki ay, ama sınırsız oturma iznine geçtiğinizde bu altı aydır. Kuzenlerinizden, Almanya'daki gurbetçi diğer büyüklerinizden bunları biliyorsunuzdur zaten. altı ayı geçirmeden tekrar Almanya'ya giriş çıkış yapmanız gerekir, dönmeniz gerekir. Bunun haricinde e, vatandaşlığa geçerseniz, geçtiyseniz tabii ki o zaman hiçbir sınır yok. İstediğiniz kadar istediğiniz her yerde kalabilir ve tekrar ne zaman isterseniz otuz sene sonra da olsa Almanya'ya dönebilirsiniz. Çünkü Alman vatandaşısınızdır. Böyle bir şey de mümkün. Ancak şunu söylemek isterim ki bu burada konuştuğumuz ve burada anlatıldığı kadar, bu kadar hızlı anlatılan bir şey ama bu kadar kolay hayata geçen bir şey değil. Çok uzun vadeli planlar, çok detaylı hesaplamalar gerektiriyor. Almanya'da bir işe girdiğinizde maaşınız yatar, sigortanız ödenir, emeklilik kasanız ödenir, aileniz sizden sigortalıdır falan. Para kazanırsınız risksiz bir şekilde. Ama siz bir şirket kurduğunuzda Finanzamt'ın sizden alacağı vergileri hesaplamanız gerekir, giderleri hesaplamanız gerekir, muhasebe ücretlerini hesaplamanız gerekir. Bunun haricinde zorunlu sigortalar vardır, yasal zorunlu sigortalar. Bunları hesaplamanız gerekir ve bunların hepsi euro iledir ve Almanya'da vergi çok çok önemlidir biliyorsunuz. Bütün ülkelerde öyle ama Almanya'da bir tık daha önem verilir. O yüzden bunların hepsi çok ciddi gider kalemleridir. Hesaplanabilir, ölçülebilir riskler almanız lazım ki öyle kendi işinize geçin. Türkiye'de olduğu gibi ya yapmaya çalıştım olmadı neyse çıkayım gibi bir durumlar oluşmayabilir. Bu tabii ki yaptığınız işe göre değişir. Çok basit denemeler yapıyorsunuzdur. Olabilir ama çok büyük yatırımlar yaparsanız bu yatırımlar euro bazında olacağı için planladığınız gibi olmazsa sonu hüsran olabilir. O yüzden özellikle Almanya gibi bir yerde bunu çok iyi hesaplamanız gerekir diye düşünüyorum. Ama bunu becerdiğinizde, yaptığınızda, işler yolunda gittiğinde, şartlar buna uygun hale getirildiğinde o zaman tüm Avrupa'ya, Almanya gibi prestijli bir ülkeden hizmet veriyor olacaksınız ya da bir ürün satıyor olacaksınız. Almanya'daki o güveni tüm Avrupa'ya satabiliyor olacaksınız. Hizmetiniz ve ürünlerinizle birlikte. Bankalarda kredibiliteniz oluşacak vesaire vesaire. Bunları tabii yaratmak, bunları yapmak zaman alacaktır ama çok fazla artıları da var tabii ki. İşte otomobillerinizi gider olarak gösterebilirsiniz. Bir sürü gider kalemi Almanya'da çıkabiliyor. Daha kolay, yani daha fazla şeyi gider olarak gösterebiliyorsunuz Almanya'da. Bu gibi imkanlardan da faydalanabilirsiniz ama ilk olarak yapılması gereken videonun başında konuştuğumuz o uzun yolculuk, o uzun maddeleri, o önce Almanya'ya göçü tamamlamak, ondan sonra sınırsız oturuma geçmek ve ondan sonra bunu yapmak ya da çok ciddi yatırımlarla hemen pat diye yatırımcı vizesiyle bunları yapmak. Bunlardan bir birini yapmanız, birine karar vermeniz, sizin için hangisi uygunsa o yolu izlemeniz gerekir. Umarım hayallerinize, hayal ettiğiniz o ideal yaşama en kısa sürede ulaşırsınız. Eğer böyle bir isteğiniz, bir arzunuz varsa tabii ki. Bu süreçte sormak istediğiniz sorular olursa yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bunun gibi videolar gelsin derseniz de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.